Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir challenge deneyeceğiz. Ee, patlatmama challenge gibi bir şey olacak galiba bu. Bu e, eldivenlerle yapacağız bunları. Minik eldiven.
Bu Ceren çıkardı. Şimdi ağzıma sıcak, izleyin. <laughs>
Şimdi
Eldivenleri kesmiş. İçine su dolduracağız herhalde. Benim de fikrim <laughs> yok bu.
evet, sonra bunu burada zaten suyumuz. Bunu dolduracağız, böyle çevireceğiz çevireceğiz sonuna kadar. Ne kadar çevirebilirsek mesela bir, iki, üç, dört falan.
Bakın.
Oğlum yapma şunu ya.
<laughs>
Çok e, neydi lan? Ne diyeceğimi de unuttum. Neyse boş ver, hadi başlayalım.
Tamam hadi başlayalım.
Kim başlıyor?
Ha?
Kim başlasın?
Şimdi sen yap da ben de göreyim.
Okey o zaman. Bir dakika.
Bu arada ilk videomuz olduğu için <laughs>
Bayağıdır kanala video atmıyorum ya. <laughs> Nasıl oldu? Bir dakika. Heh, tamam.
şimdi çevirecek.
Çaktırmayın, çaktırmayın sakın.
Şimdi çevireceğiz. Kimde patlarsa o kaybedecek.
Hadi dur. Başlıyor.
Öyle mi?
bir,
iki, üç, dört, beş, altı, şişiyor, yedi, sekiz, dokuz, on.
sekiz, dokuz, on. Bekle. Heh.
Tuttu mu? on bir, on iki, on iki, <laughs> on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Aa, patlayacak, patlayacak diyecek. Oğlum patlayacak diyecek, o rengi gidiyor. on dokuz, <laughs> yirmi bir.
Telefona gerisi işte.
Yeme. yirmi iki. Ona yemek yiyor.
Aa, arkası da şişiyor. Fake. <laughs>
Aa, çok korkuyorum şu an. Oğlum şşş. Gitmiyor. Bence ikimiz yapalım. Al sen de şişir.
Ben de alayım.
Oğlum çok...
Parmak.
Bilmem kaç işte, en son kim patlatırsa o kazanır. Bekliyorum yirmi otuzda.
Aa, siktir.
Küfür etme lan. Oruçlular var şimdi. <laughs> Sus. Hadi.
Bir dakika.
Oğlum rengi mengi gitti ya.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum. İlk sende patlarsa ben kazanıyorum. bir sıfır bu arada acı biber cezalı.
Ne?
Acı biber cezalı.
Cezayı en başta söylemiyor, şimdi gelip söylüyor. Belki yalnız küçük.
otuz bir.
<laughs>
Oo! Ya bana ne? O çok küçük, benimkine bak.
Ben yapamadım. <laughs> Dur bir dakika, dur dur.
Oğlum bana geliyor. <laughs> En baştan bir dakika.
<laughs> Heh, tam bu daha büyük. <laughs> Ama geri açıyor, ben saymam.
<laughs> Sen ilk bir dakika.
Bu kabın içi su, su dolu. Şu an... <laughs> Heh, tamam. Bu da büyük.
Tamam.
Daha büyük.
Aynen dur ben de yapacağım.
Ondan daha büyük. <laughs> Çeviriyor eh.
Hı, tamam. Çek. Çek şunu çek. Aa.
sekiz, dokuz, on, on bir.
Bir dakika lan. İçine su girmiyor. Su girmiyor ya. Saçmalığa gel.
Ben yapıyorum, o yapamıyor ya. Bakalım ben de patlarsa.
Bir dakika ben az geldi bir dakika.
Ben de patlarsa Ceren'in kafasına doğru böyle gözüne pat. <laughs>
Ya bir git ya. Enayi seni.
Hmm, boş yapma.
Bu. Bir dakika. Şöyle şöyle. Evet. Evet. Döndürüyoruz, döndürüyoruz. <laughs> Oğlum güldürme. Beni de güldürüyor.
Bak.
Hani ben niye böyle çıkıyorum? Ben oğlum çık kamerada patlayacaksın.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pam. Çık.
Ben niye böyle çekiyorum hep? Neden? Neden?
Patlayacak ha, patlayacak bak bak.
Neden?
Dur, dur Ceren elini çek, içine patlasın.
Oğlum çek.
Suratına mı patlasın illa? Patlayacak. Bir.
Böyle çek. Hayır. Hayır. Hayır.
Bak şişti. İçte eksi gözüküyor.
İstemiyorum. Ya abi çık. Aa, çık kendine kendi üstünde patlasın. Bana ne? Ananı lan öldüm. Sigortalar atarsa burada ölürüz yalnız.
Bak.
Lan çek şunu. Aa.
Patlayacak. Bum. <laughs>
Benimki de şişiyor.
Canlı bomba.
Oha içi gözüküyor lan bir dakika.
<laughs> Oha harbiden içi gözüküyor. Bak. <laughs> İçi boş değil ha, şu an su var içinde.
Oğlum. Boş değil, boş değil, şişirmiyoruz.
Vallahi patlayınca görürsünüz. Kamera gelirse. Bismillah.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kork-
El Fatiha. Ananı pat patladı patladı. Patladı.
Kaybetti bir sıfır bir sıfır.
Patladı.
Aa.
Patladı. Harbiden de patladı.
Hala şişiriyorum.
Ama ben önceden başladım. Yalancı.
Hayır.
Ha.
Bir dakika.
Hadi tekrar.
O zaman bir bir. Ya. <laughs> Hak etti bunu. bir bir.
Ha bir bir. <laughs> Onu patlat. Kalem. <laughs>
Olmuyor. Aa dur dur bir şey diyeceğim Allah için. Ay.
Ve de çiz. O siktir. <laughs>
Çizdiği şey.
Getir getir getir. Alanı mı getir?
Hayır, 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 hayır. Oha.
Benim alanım.
Bekle, hayır Baran. Allah'ım. Çocuğun beyni nasıl çalışıyor ya? Ah. Anam kamerası oldu bir dakika. Tamam.
Hadi.
Hayır bak şimdi bekle.
İkimiz de beraber. Belki ilk ben doldurayım.
Hayır bekle lan. Boyutuna falan bakacağız oğlum.
Ha tamam.
Hile mile yok yani. Bu arada bu part iki, part bir, part iki diye seçilecek çünkü.
Su harbiden bakın damla yaptı.
Boy ye tövbe tövbe oğlum yapma şunları.
Heh, tamam.
Niye benimki böyle lan?
Dediğin başına geldi bana.
What?
<laughs>
O ne? What?
Yavrucuku var, yavrucuku. Bak şöyle yan durunca.
Hadi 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 çevir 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 çevir. Çevir.
Bir dakika bekle. Hayır, boyutuna bakacağız.
Tamam mı?
Oh, benimki daha fazla bek. Şöyle, evet. Bakayım, bakayım, bakayım.
Arkadaşlar bir de diğer videoda belki bakkaldaki bütün içecekleri karıştırırız.
Bir dakika. Ne?
Yaparız. Bakkaldaki bütün içecekleri karıştırırız. Ama kaç beğeni gelecek ona göre.
Bir dakika lan ben. Heh, tamam.
Tamam mı? Hadi çeviriyoruz. bir, iki, üç başla. Çevir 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 çevir.
Bu arada ilk patlayan kaybediyor.
Evet.
Şu an bir bir. Çünkü az önceki sayım.
Biber. Biber yiyecek miyiz harbiden de?
Pul biber oğlum.
Pul biber. Pul bibermiş. Ben de korktum. Ha ha.
Gerçek biberi getiririm buraya.
Tamam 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 şaka yaptım.
<laughs> Oğlum benimki hemen rengini verdi. Ay kötü. Oğlum bu ne böyle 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 yapıyor. Bu ne ya?
Vallahi aha çeviriyorum. Kamera şahit kamera. Lan ben çevirmiyormuşum, açıyormuşum.
<laughs>
Dermişim, dermişim.
Oğlum benim
Oğlum da yapma. <laughs>
<laughs> Oğlum bana suratımı böyle. Ya çek önüme al. Çek önüne.
Çek önüme. <laughs>
<laughs> Çek önüne. Şunu şu ananı. Oğlum patlayacak şimdi, ödüm kopuyor lan. Kameraya çık biraz.
Dur lan.
Çek şunu, çek. Salak ya. Ananı.
Patladı mı?
Hayır. Ay su geldi.
Gözüküyor mu?
Hayır. Gözükmüyor.
Çizim gözükmüyor. Arkadaşlar üzerine orta.
Bak bu çevirmiyor. Ben çeviriyorum. Sonra ben patlasam.
Bak Allah Allah bızı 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 bızı.
Evet. Çevireceksin ben çünkü orada bek.
Pat.
Oğlum yapma şunu. Oha bu ne lan, suyun içinde geziyor.
Kalemi suya batırsana bak ne oluyor.
<laughs> Sakın.
<laughs> Batır bir.
Tamam.
Yemyeşil olacak su.
Kalem bok olacak ama.
<laughs>
Bu arada bunu oruçlu olan izlemesin, bayağı bir yemek içeriyor. <laughs> Baran yiyor alttan alttan yemekleri.
Ne yiyorum ya? Yemek mi yiyorum? Bir kere de burada.
Mısır yiyorsun.
Ha benimki de oldu. Bak baloncuk.
Oğlum bir, bir çek şunu.
Pat.
<laughs> Allah Allah. Ama bak benimkine bak. Bak.
İlk önce patlatan pul biber yiyecek.
Oğlum çok korkuyorum artık.
Bak.
Hayır.
Niye? Pul biber ağzımıza dökeceğiz.
Sonunda sonunda oğlum bak. Bir tane senin burada, bir tane de benim burada işte. Aslında bakın.
Tamam.
Baran patlattı. Ben dedim ki aynı başlayalım.
Aa patlıyor.
Beni bir yerleriyle dinledi.
Patlıyor. Patlıyor.
Şimdi de kamera.
Bir kere daha çevirirsen patlayacak.
Bak bu patlamış. Bak bu patlamış.
Ha, patladı. Bakın çık bir çık bir çık bir.
Patlatmış salak.
Çık bir. Bakın.
Oğlum çek şunu.
Bak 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 bak. Bak aha. Hayvan gibi şişmiş yani. Bak şimdi pat. Bak şimdi.
Baran.
Bak kamerada görsün hatta patladığını.
Oğlum korkuyorum, yapma. Aa, kamerayı yan çevirsek nasıl olur?
Bakayım.
Aa, çok kötü.
Hayır, reklam oluyor. <laughs>
<laughs> Kamerayı yamulttun Ceren, ben yamuk çıkıyorum.
Yamuk çıkıyor.
<laughs> Tamam böyle iyi.
Anam.
Oha, ye patladı.
Patladı. <laughs>
Patladı. Bakın patladı.
Baran iki bir. Sen önde gidiyorsun. Sen kaybediyor bak.
iki bir sıçtık. Biber yiyeceğiz.
Bak şimdi.
<laughs> Bu arada
Böyle. Ya bir git ya. Sen kaybettin senin.
bakın patladı bürüş bürüş. Tamam kaybettim. Bitti zaten.
Hayır, senin alman lazım.
Ne yapmam lazım? Bak bu da patladı. <laughs>
Senin ay patlatmadım benim. Ben aynı şeyleri kullanıp duruyorum.
Wee.
Bak iki tane var. Çek şunu. Aa, Baran ikisini de <laughs> ikisini de patlatmış.
<laughs>
Sen yemek zorundasın.
Tamam, çalı çalış bitti.
Dur son. Al.
Ceza olarak mısır yiyoruz. <laughs>
Ben kazandım bir kere.
Hadi oynayalım.
Hadi al dur. Al.
Bitti. Ha.
Yalnız böyle tutuyorum <laughs> çok.
<laughs>
Suyun rengi değişti lan.
Arkadaşlar bu arada evde demeyin.
Ben hep böyle <laughs> vuruyorum ona yalnız. Bekle dur dur.
Çek artık, çek bak.
Oğlum he. Nedenmiş biliyor musun? Buraya hani bir şeyler çizdin ya.
Ananı.
Ondan patlamış seninki.
Wow.
Oğlum yapma şunu ya. Yap lan çek.
Dursana su doldurayım ben.
Şurap şurap. Dur.
<laughs> Tamam çevir.
Aynı tamam. Ananı su geldi. <laughs> Oğlum ekrana su gelmiş.
Dur bir dakika, ben bir daha.
Ben nasıl sileceğim şimdi bunu? Ha? Ne sessiz ol lan. Kim var?
Bir şey yok.
Ya elim... Allah Allah bir dakika.
Arkadaşlar ne olur beğenin ya.
Lan çevirmiyormuş iki saatte.
<laughs> Çevir, çeviriyorum ha.
<laughs>
Vallahi çeviriyorum ha.
Anam dur.
Arkadaşlar like atın ya. Like atın, ikinci, ikinci video gelecek vallahi.
Vallahi saat gecenin kaçında atıyorum?
Kaç? Kaç gece saat kaç?
Kaç lan? Saat kaç? O yirmi üç yirmi.
Kaç oluyor? <laughs>
<laughs> Bilmiyor saattir ya. Saat on bir.
Fuck.
Etme diyorum. Etme. Allah'ım ya. Aşk yüz bir izleyen var mı? Oğlum.
Paralı kalan. Paralı.
<laughs> Çevirsene şunu ya.
Çeviriyorum aha.
Bak benimkine bak.
Kameraya sokacağım illa bunu.
<laughs> Benimkine bak. Bir de sen kendikini göster bakayım. Bak.
Aa açıldı. Salak Ceren. Hep senin yüzünden.
Şunu yoncam ya.
Hı.
Sanki randevuya çıkacak böyle. Saçları da dağıtayım şunları biraz. Heh, tamam güzel.
Dat. Benim için daha iyi.
Ananı. <laughs>
Olmuş. <laughs>
Elime vurdum. Bu arada e, kanal on beş dakikanın üstünde video önermiyor yani. Yüklenmiyor. Bu yüzden on beş dakika.
on iki dakika olmuş. üç dakikamız var.
<laughs>
Hızlı ol. Hadi sabahtan beri çeviriyoruz. Kesin video.
İşte şey olsun, video sonuna kadar gelelim, kim cezayı verecek o göstermesin. Bunun beyni yok, tamam mı? Oğlum benimki patlayacak lan.
Hadi be.
Of çok güzel lan.
Bak. on üç dakika oldu.
Tövbe tövbe.
iki dakikamız var.
Oğlum sus ya.
Hadi.
Dedet. Oh. Dedet, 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 dedet. Oğlum içinde bir şeyler var lan suyun. Böyle boş geçecek <laughs> video.
Patladı. Patladı. Ve Ceren yendi.
Ananı.
Bitti.
Acı biber yiyeceksin.
Sıçtık, biber yiyeceğiz.
Hayır, bir tane daha yok mu oğlum?
Bak biber. Acıymış.
Öldürdüm lan.
<laughs>
Evet, bu da böyle kalsın.
Arkadaşlar şunun için like atın be.
Oğlum civciv lan o.
Hadi.
Bakın. Şunu.
Patladı.
Ay ben çok zekiyim biliyor musunuz? Merak etmeyin. Neyse.
Bu video bu kadar.
Bir dakika <laughs> sus.
İlk videomuzdu.
İlk videomuz falan değil oğlum. Video atmadım bayağıdır kanala.
Video var mı senin?
Yeme yeme. Aa çek şunu ya. Yiyor ya. Bir dakika. Evet. Bir dakika oturamadım. Heh. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın şu an. Eskiden nasıl videoyu kapatıyordum lan? Bir dakika. Nasıl kapatıyordum? Neyse boş verin.
Aynen.
Bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi yayınlar mı?
Ya iyi geceler.
İyi günler. Hayır. İyi günler, iyi yayınlar falan diyordum ben ya. Neyse unuttum. Hadi.
İyi günler, iyi yayınlar. Onlar da video çekiyor. Kusura bakmayın, görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Dur durmadı. Ha, ağlayacağım. <laughs>
Az siktir bir de. Dursa.
Dur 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 dur.
<laughs>
<laughs> Durmuyor.